Merhaba arkadaşlar, Eğlence Kanalı'nın Minecraft 9. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi hemen devam ediyoruz kaldığımız yerden. Nerede kaldığımızı ben de hatırlayamadım arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Galiba etleri fırından toplamıştık. Şimdi hemen şöyle lazım olan eşyalarımızı alalım yanımıza arkadaşlar ve kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar, bence bir maden savaşı yaşayabiliriz diyorum ben. Ama ben değil, ben diyorum. Buna yaşayabiliriz. Hadi bakalım çocuklar. Gidiyoruz gezmeye. Başka bir yere değil. 9 tane de şunlardan aldık yanımıza. Çıktık yine yollara. En önemlisini unutuyorduk. Şunu. Onu değil. Bunu. Ve bunu. Durun. Ve bunu. Evet arkadaşlar, biraz yine sessiz kaldım. Nedense hep bu Minecraft'ta oluyor arkadaşlar bu işler. Ben de anlayamadım. Bir yere bakıp kaldım. Televizyon <laughs> açıktı, ona baktım arkadaşlar. Ve video çektiğimi yine unuttum. Yine unuttum. Ve akşamları yatmayacağım. Evet, 5 dakikalığına yatmayacağım. Ben şu ayarlarda bir şeyler düzeltmek istiyorum. Çünkü şöyle düşebiliyorum. Durup dururken şöyle düşebiliyorum. Arkadaşlar, dediğim gibi güncelledim oyunu arkadaşlar. Şimdi 0.13.1 oldu arkadaşlar. Ondan çekmiyordum Minecraft diye de biliriz. Çünkü çok zor bulunuyor. Ama bir arkadaşım sağ olsun yolladı. Bluetooth'la yolladı. Yolladı. Tık tık yine yolladı. Burada bir boh yok. Onu böyle girmişim diye işaretleyelim lan. Lan işaretledim hadi. Nereye lan? Evet, yine bizim klasik şöyle girişlerimize hoş geldiniz. Sabah olsa da şöyle bir fırtına estirsek.
Evet, şimdi arkadaşlar televizyon sesi yine biraz fazla gelebilir ama kısmıyorum. Neden? Çünkü annemler ona bakıyor. Ve kısmam istemiyorlar. Ondan ben de şöyle biraz kısmamı istedim. Biraz kısmama izin verdiler. Biraz kıstım. Diğer odaları buz gibi olduğu için. Şöyle hemen devam edelim. Evet, hadi hadi. Hadi. Kazmıyor. Kazma kazmıyor. Ama şimdi devam ediyor. Neden böyle yaptık onu biz de bilmiyoruz. Kırılmasalar ya şunlar, bir kaykaydıktan sonra kazma kırılıyor. Vay bu işe ya. Minecraft'tan sıkılmaya başladım. Hayır, sıkılmıyorum. Minecraft bence çok eğlenceli bir oyun. Hadi ya, kaz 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 bitmiyor. Şimdi devam edelim, devam edelim, devam edelim, devam edelim. Bir bok da bulamadık kömürden başka. Evet, şimdi devam edelim, devam edelim, devam edelim, devam edelim. Hiçbir bok çıkmıyor. Onu söyleyeyim, bir bok çıkmadı. Neredeyse son katmana geldik diyordum ben, şimdi bunu alırım. Ama söyleyeyim ne alayım. Ne alayım diyor. Ulan ben aptalım ya. Lapis lazuli. Evet arkadaşlar, lapisimizi de bulduk. Burada bölümü sonlandırabiliriz. Daha böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ama şimdi daha sonlandırmayı düşünmüyorum. Birazdan sonlandıracağım. Videoyu, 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 videoyu. Nasıl buldum ben o lapisi? Evet, şimdi devam edelim. Sessiz sessiz, heyecanlı heyecanlı ilk bölümlerde dediğim gibi. Hadi. O da mı kırıldı? Hepiniz beni yarı yolda bıraktınız. Evet, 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 evet. İşte bunu da bulduk ama biz bunu nah alırız. Nah alırız. Şu an bize boku yedik. Onu böyle güzelce bir söyleyeyim dedim. Sen kal burada. Sonra biz seni alacağız dönüşte. Alırız ya, alırız. Yok sorun bizim için ve biz niyiz ba gülüm, sen ne zannediyorsun bizi? Biz niyiz ba sürek ama sen üstte biz niyiz.
Ama bura gelmedi. Evet, şöyle yapalım. Evet, tak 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 tak. Bayağı bir yol aldık ama biz de ta bir bok yere varamadık. Tövbe tövbe. Hadi hadi bak, çık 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 çık. Bitmiş be. Haydi 4 tane zaten. Bakalım kam. Oo, kaç kat kaldı be? Oh, hiç çıkamayacağız gibi arkadaşlar biz buradan. Çıktık. Hayret. Hiç bile çıkamazdık ben. Arkadaşlar hatırlarsanız bahçe yapacağız demiştim ve ben yine her şeyi unuttum ve mö bahçesini unuttuk. Yani yine bahçesini çoktan unuttum ben. Çoktan unuttum. Ve bunlar neden büyümediğini çok güzel biliyorum. Şöyle bu zorçları unutmuşuk. Şöyle ben zorçları koyunca bunlar beni haşat eder. Onu ben zaten biliyorum. Çıktılar sayılır. Ben şöyle kıçımı yavaş yavaş buradan bir kurtarayım. Haydi öldüm. Benden söylemesi ben öldüm arkadaşlar. Şöyle bir mücadele edeceğim ama ben okçu yapamış bırakır mıyım? Bırakırım. Öl lan öl. Ben yeter artık sizden bu çektiklerimi. Yeter yeter yeter. Sen siktir sen siktir. Tövbe tövbe. Arkadaşlar okçuyla ölmek. Arkadaşlar ben burada video keseceğim çünkü. Evet arkadaşlar ben aldım o şerefsizi arkadaşlar. Şimdi işimizi hallettik. Şimdi bitti. Ve her eşyalarımız kayıp. Kayıp oldu, kayıp. Ayıp oldu azıcık ama olacak bu da. Ne yapalım? Erkeklik işte. Ayıp oldu. Ama gerçekten de arkadaşlar dostlarımız burada. Başka hiçbir yerde değiller, buradalar. Evet arkadaşlar, daha böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda yazın. Nasıl videolar çekmemi istiyorsanız, hatalarım varsa onları düzeltin arkadaşlar. Başka ne diyeyim, başka ve en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar. Herkese iyi akşamlar.